Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bir noodle yapacağız. Şöyle chopstick'im de burada. Şimdi arkadaşlar o zaman hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk başta şöyle noodle'ımızı açacağız. Açtık arkadaşlar. Şimdi evet şöyle yani açtık. Şimdi soslarını çıkartalım içinden. Şöyle sosları var. Ama ben biraz daha acı ekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada ekstra ekleyeceğim acı. Noodle'ımız da böyle. Başta şimdi içine su koyacağız. Ama koyalım. Başta suyumuzu koyduk arkadaşlar. Şimdi ise böyle arkadaşlar şimdi içine koyacağız. Koyduk. İçine biraz kırıntılar var. Onları da dökelim. Şimdi oldu. Arkadaşlar ben size göstereyim. Şöyle görünüyor. Şimdi ise bunları koyacağız tavaya. Bunları şimdi ocağın içine koyalım. Hadi gelin arkadaşlar. Şimdi koyacağız. Şöyle. Bitirdim. Hangi bölüme koyalım? Şu bence iyi. Aynen. Şimdi arkadaşlar koyacağım. Şimdi koyalım. Açalım ocağımızı. Telefonumuzu çekelim bence. Şöyle kalsın burada. Şimdi bu hazır olana kadar bize baharatlarımızı ayarlayacağız. Şimdi arkadaşlar chopstick'imiz de burada. Hemen şey alacağız şimdi. Kase alacağız. Bu baharatları ilk başta hazırlayalım, açalım.
Şimdi bekleyeceğim arkadaşlar olana kadar. O zaman ben kase alıp geleyim. Şimdi aldım mı arkadaşlar? Şöyle bir kase aldık. Buranın içine tozlarımızı koyacağız. Baharatlarımızı. Başta acımızdan başlayalım. Dökelim içine. Şöyle döktük. Şimdi arkadaşlar körümüzü dökelim. Açamadım bir türlü ya. Bir dakika, ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar kanala abone olursanız sevinirim. Körümüzü açtık. İçine dökelim. Arkadaşlar şimdi döktük. Evet. Şimdi şu sosumuzu açacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar noodle'ımızı bakalım ne durumda. Ekstra acımızı da koyalım. Evet. Evet, getirdim. Ekstra acı da koyacağız. Ben acıyı çok sevdiğim için bir de yani noodle'ı ben hep acılı yerim. Baya baya dökeceğim acı. Evet, oldu. Şimdi noodle'ıma bakacağım birazdan. Şöyle soslarımız böyle oldu. Şimdi bakalım noodle ne durumda. Bakalım. Evet. Şöyle açalım ki biraz arkadaşlar daha güzel pişsin. Daha hamur ama biraz daha pişmesi gerek.
Biraz daha açalım. Bu arada arkadaşlar chopstick nasıl kullanıyor size göstereyim buradan. Şimdi arkadaşlar chopstick'imizin bir tarafı, yani şu tarafı kalın, tutacağımız yer kalın. Bu tarafı ince, yani bu tarafa mesela noodle'ımızı tutmak için. Chopstick'imizi şöyle tutmamız yeterli. Ama bir çubuğumuz üstü olacak, bir çubuğumuz şöyle olacak. Basit arkadaşlar. Şimdi açıyoruz birazdan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz daha kaynasın o. Sosumuzu karıştıralım biz de. Şimdi bakalım. Oldu bence. Aynen bu oldu. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi kapatalım. Hı. Bardaklarını dökeceğim birazdan. Biraz ısınmasını bekliyorum. Evet. Çok sıcak. Şimdi bardaklarını getireceğim ben. Bardaklarını alalım. Arkadaşlar bardaklarımız buradaydı. Şimdi dökeceğim içine. Evet. Bunu karıştıracağız. Çok kararsız kaldım. Biraz acı eklesem diye. Eklesek mi acaba?
Aynen. Azıcık daha ekleyeceğim. Evet, yeter kadar. Şimdi arkadaşlar bu sefer de tabağın içine koyacağım. Evet, şimdi arkadaşlar oldu. Ben şimdi tabağa koyacağım ama çok sıcak. Tutmak için şöyle bakalım. Yerini de alayım. Oldu, şimdi koyalım. Okeydir. Şimdi bunu koyacağız. İlk başta noodle'ımızı koyacağım. Şöyle size bir göstereceğim. Biz açalım. Bunu süzgeçle mi koysaydım en iyisi? Bunu boşaltalım en iyisi. Boşaltalım. Bakalım nasıl boşaltacağız. Ben şunu şimdi böyle tutayım. Hadi bakalım. Çok sıcak ama. Arkadaşlar ben sulu sevdiğim için suyunu da koymak istedim.
İsterseniz suyunu koymayabilirsiniz. Oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunu düzeltip geliyorum. Şimdi arkadaşlar noodle'ımızın tadına bakacağım. Bakın nasıl olmuş. Şöyle görünüyor. Yiyelim. Bence gayet güzel olmuş. Bayıldım. Bir de acı acı. Çok güzel. Bayağı güzeldi arkadaşlar. Bu videomuz buraya kadardı. Sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.